Ananı avradını. Arkadaşlar direkt oyuna başladık. Bugün burada Icardi'yi bulup bizi kovalamasını sağlayacağız Backroom'da. Skibidi Tuvalet'le beraber işte bir kafa kafaya oyun gideceğiz. Başlayalım o zaman. Let's go. Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Şimdi buradan koşuyoruz. Şimdi buradan beraber kaçacağız. Oğlum bunlar hepsi terse kaçıyor da. Ben tamam buradan yukarı çıkacağım. Oğlum niye herkes terse kaçıyor? Şöyle zıplayalım. Oyun başladı mı yoksa buradan aşağı inelim. Ananı avradını arkada. Kaç. Oğlum sıkıştık galiba. Çık. Kaç. Kaç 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 kaç. La la. Tamam, yeni karakterler seçiliyor. Icardi gel. Tamam, Backrooms'tayız. İnşallah Icardi gelir. Şöyle bir kaçalım. Her an her yerden çıkabilirler. Burada bir kapı var. Girdik. S A. Şuradan sağ yap. Oha, birini devirdim, birini devirdim, birini devirdim. Nerede? Burada mı? Geliyor mu? Ne oluyor? Aga herkes bir yere kaçıyor. Ananı arkamda, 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 arkamda. Sağdan soldan, üstte, alta, sağdan sola. Arkamda, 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 arkamda. Adam ölmüş. Ah. Ananı. Bu köşeleri sıkıntı. Aha orada biri var. Ananı. Hadi Icardi. Oğlum Icardi ya. Playroom. Mis. Hadi bakalım. Aha gene biri ölmüş. Şu topa. Oy, topun üstünden zıpladık. S abacım. Go. Go. Kaç. Herhalde burada buraya çıkamaz değil mi? Ana orada orada orada. İkisi de orada. Üçü de orada. Selamun aleyküm kardeşim. Tren çarpınca ölmüyorlar. Üste geliyor. Ah, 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 düştük düştük. Kaç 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 kaç. Every day every day. A K Parti. Lan çıkış yok mu lan buran? Ana çıkıyorlar yukarıdan. Hızlı kaç. Köşeye gir. Ah, dön dön dön. Aa, tamam. Üç kişi kovalıyor bizi. Bir tanesi sağımızda. Geliyor mu? Peşinde mi? Aa bak orada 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 gördüm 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 gördüm. Aa. Tamam. Devam ki. Devam et. Buradan çıkış yok mu? Yok. Sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım lan. Sıkıştım oğlum. Lan zıpla. Ay ya. Geldi beni öldürdü. Tamam. Oğlum buradan geliyor. Gelme. Tipe baksana maymun. E buradan aşağı inmem lazım. Oğlum buradan da geliyor. Ortadan ıstıracaklar bizi. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Bak orada. Aa, kaçtı. Hangisini seçelim? Parking. Go. Aha. Aha. Burada kapı mı var? Bana mı öyle geliyor? Tamam, hızlı koşarsak yakalayamaz. Hızlı koşarsan belli. Hızlı koşarsan belli etme. Birden karşımıza çıkmadı. Orada, orada. Böyle kaç. Evet, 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 evet sensin. Usta kaçın usta. Usta hızlı kaç. Aha! Oğlum araba araba geçiyor buradan. Aha yakın. Sesi geliyor. Nerede? Sağ, sol, sağ, sol. Çapraz köşe sıkıştık. Tamam burada değilmiş. Kapıyı kapattı. Aha biri ölmüş. Biri ölmüş. Hayır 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 hayır.